Herkese merhabalar. Bugün İzmir'in Buca ilçesindeyiz ve Kaynaklar Köyü'ndeyiz. Şu an sırtımı dayadığım çınar tam bin yıllık bir çınar ve çok rahat bir şekilde sırtımı dayadım, çayımı içiyorum. E, biliyorsunuz ki çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir ilçedir Buca. O yüzden henüz buradan çıkamadık. Hala buranın tanıtımını yapıyoruz ve birçok yerin de tanıtımını yapmaya devam edeceğiz. E, kaynaklar deyince akla gelen şey kahvaltı ve birçok kahvaltı salonu da var. Hep beraber gideceğiz, o serpme kahvaltıdan yiyeceğiz. Özellikle gözlemeyi de kendi ellerimle açmak istiyorum diyebilirim size. En azından yine yömyemi çıkarmış olurum. Hep beraber gidelim ve benim halleri görelim, olur mu? Herkese merhabalar. Az önce size bir kahvaltı salonundan bahsetmiştim. Bir de kahvaltısından bahsetmiştim. Çitlembik kahvaltı salonundayız. Yanımda Şerife abla, Nisanur abla var ve bize gözleme yapmanın detaylarını ve inceliklerini anlatacaklar. Şerife ablacığım, sen bize anlat nasıl yapılıyor. Ben başlıyorum, tamam mı? Sen anlat.
At üstüne unu at.
Tamam. Ben zaten yapıyorum. Sen kendin kaç senedir buradasın? Ne kadar zamandır çalışıyorsun?
Ben on senedir gözlemelerde çalışıyorum. Gözleme kahvaltı salonlarında. Yani burada da üç senedir burada çalışıyorum.
Kaç çeşit gözleme var?
Valla patatesli var, otlu var, peynirli var, kıymalı var. Yani istediğin sucuklu ne istersen müşterilerin şeyine hepsinden var yani.
Patlıcanımız var.
Patlıcanlı.
En çok sevilen peki? Ispanaklı mı?
Evet, ıspanaklı, kıymalı, onlar da patlıcanlı, onlar çok gidiyor.
Evet, oluyor. Boyoz'dan öğrendiğim kadarıyla şu an çok güzel <laughs> gözleme açıyorum. Şerife abla, kaç tane çocuğun var?
<laughs> Arkadaş o nereden biliyor?
Üç tane, üç tane çocuğum var, bir kızım var, iki tane oğlum var. Oğlumu ev, evlendirdim, bir tane gelinim var.
Öve öve bitiremedi yemin ederim. Benim kayınvalidem azıcık beni övseydi şu an burada olmazdım.
Evet. Çok güzel bir gelinim var. Evet. Öyle işte.
Duy duy, duyun yani. Duyun. Oluyor. Tamam. Ben şimdi böyle mi yapayım?
Bir okla, üstüne un sep böyle oklaya sar.
Ama çok un var içinde.
Olsun olsun sen sep.
Tamam, serpeyim mi?
Sep sep sep.
O benim evime gelin gelmedi, kızım gibi çok seviyoruz.
Ha, şimdi oklağına dola.
Aynı bir anne kız gibiyiz biz.
Oklaya dola, oklaya dola.
Tamam, bir dakika. Böyle mi dolayacağım?
Ha, öyle dola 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 dola. Ha, şimdi onu bir tarafa sıyır. E, dolamadan sıyırma.
Tamam, bir dakika halledeceğim, dur.
Ha, güzel kızım bak nasıl öğreniyorsun.
Böyle miydi?
Ha, tam öyle yap. Daha un, unlama, külleme.
Şöyle yapış. Tamam.
Tamam. Şimdi onu eli al oklay. Ondan sonra böyle şey unu sıyır.
Ha böyle.
Onda değil. Tahtadan onu bu yana aktar. Sil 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 sil. Sil, hepsini sil. Senin yerin boş duracak. Şerif baban gibi. Sil sil sil.
Bülent.
Ha.
Ben kıymalı.
Şimdi o unu al, un kabının içine koy, oklavı aç. Şöyle, bak Şerif babanı takip et.
<laughs> Ne yapmayacağım ya?
Yaparsın gülüm.
Beni bana
Sen bak nasıl yakışın tahtaya, yaparsın. Ha. Tamam.
Çitlembik kahvaltı salonumuzun bir de şark köşesi var. İşte aynen böyle aklıma sürekli Nemrud'un kızı geliyor. Şuradan geçerken içimden Nemrud'un kızını söyleyip söyleyip duruyorum. Ee, burada birçok alan var aslında. Bir aşağısında bahçe. Aşağısında yine kahvaltı alanı var. Hemen yanında yine yüksekte ahşabın üzerine kurulmuş küçük küçük bölmeler var. Ee, birazdan zaten göstereceğiz size. Hemen iç kısımda zaten mutfak ve gözleme açtığımız yer var. Ama bu alan çok hoşuma gitti. Yani sürekli bana şeyi hatırlatıyor dedim ya. O Nemrud'un kızı parçasını hatırlatıyor. Dış ses. Dış ses. Ben burada oturuyorken versene arkadan Nemrud'un kızını. Kahvaltının çok zengin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Daha doğrusu çeşitliliğin çok fazla olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Daha başka da bir yerde yaşanmaz zaten. Çünkü bizim ülkemizde kahvaltı sabah, öğle, akşam hatta gece yarısı da e, yapılıyor.
Tüketilen bir çeşit.
Evet. E, bugün de e, az önce gözleme açtım. O rezil görüntülerden sonra <laughs> geldiğim yerdeyim. Gözleme açıldı ama çok sağlam bir şekilde geldi. Şimdi buranın sahiplerinden e, Şükriye var karşımda.
Şükran.
Şükran, Şükran var karşımda. <laughs> Şükran al götür beni, kesmeyin sakın. <laughs> Şükran sen biraz anlat bize. Organizasyon işi de yapıyorsun.
Evet.
Çok fazla kahvaltı çeşitliliği de var. İlk önce buradan başla, sonra kendi işini anlat, olur mu?
Tamam. Buraya öncelik verelim. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, on yedi on sekiz çeşit kahvaltımız var. Diğer mekanlar salatalık, domatesi de çeşitin içine katıyorlar. Biz onu kesinlikle katmıyoruz. Sonuçta gözlemenin yanında da verdiğimiz bir ürün. Ee, gördüğünüz üzere iki çeşit zeytinimiz var. iki çeşit peynirimiz var. Ee, ezmelerimiz var. Ee, kavurmalı biberlerimiz var. Bu e, sütlü biber. Biberimizi kavuruyoruz e, unla beraber. Daha sonrasında süt ilave ediyoruz. Bu kıvamı alıyor. Bu acı sosumuz. E, biberimizi kavuruyoruz. Üzerine domates sosu sarımsakla veriyoruz. Reçellerimiz var çeşit. Şu havuç reçeli, bu ham incirden yaptığımız, olmamış incirden yaptığımız incir reçelimiz. Bu karadut reçelimiz. Bu fasulye, fasulyeyi kavuruyoruz. Altına ezme gibi süzme yoğurt koyuyoruz. Üzerine fasulye takviyesi yapıyoruz. Bu mantar, mantarı kavuruyoruz. Üze, e, içine kırmızı biber de ilave edip sarımsaklı bir şekilde sunuyoruz.
Müşterilerimize çikolatamız var. Kaymağımız, tereyağımız.
Bu, bunu mu?
Ben en çok onu merak etmiştim. Evet, neydi diye ama e, çok güzelmiş.
Evet, o.
Şükran Hanım onu çok güzel süslemiş yani.
Evet. Evet.
Masaya çok güzel süsleyerek de bırakmış.
En iyi bildiği yemek zaten fasulye. Onu da burada <laughs> görünce
Evet.
Gördüm, evet.
nasıl yaptılar?
Çoğu insan fasulyeyi görünce diyor ki yemek mi, yani yemek masası mı bu, ama kahvaltıda çok güzel gidiyor.
Evet.
Yedikten sonra fikirlerini değiştiriyorlar.
Evet.
Şu taze kabak, yeşil kabaktan oluyor. İçinde labne var.
Mesela onu da başka bir yerde görme ihtimalimiz yok yani.
Evet.
Evet.
Birçok yerde kahvaltı yaptık ama buraya has bir çeşit olabilir.
Aynen.
Burası da buraya has bence.
Bu, evet, bu semizotu salatamız.
Bunu fazla görmüyorum.
Semizotlarını bahçemizden sabah taze taze topluyoruz.
Oh, çok güzel.
Kendi bahçemiz var yan tarafta.
Biberler.
Aynen o biberler de bahçemizin biberi.
Patlıcan.
Evet, onlar da. Ya masada gördüğünüz yeşilliğe dair her şey e, bahçemizin mahsulü. Hepsini bahçemizden topluyoruz. Piş, piş, piş.
Kediler misafir olmak istiyorlar ama izin vermeyeceğim.
Evet. <laughs>
<laughs>
Seviyor tabii, onlar da kahvaltıyı çok seviyorlar. Ama şey var, e, kadın hegemonyası gibi bir şey oldu. Şükran Hanım hep konuştu. Mete Bey de var yani.
Evet.
Mete
<laughs>
Ee,
Bey'i niye e, konuşturtmadınız?
oysa ki, oysa ki Mete Bey'in yerine geçti. Organizasyon işinle ilgili minnacık bir şey söyle, sonra biz Mete ile kahvaltı için.
Tamam. Organizasyon işimi ufak tefek yeni başladım yapmaya. Buradan fırsat buldukça, iş aldıkça e, onu da yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ne yapıyorsun yani?
Ya nişan, söz, doğum günü, e, müşterilerim ne isterse ona göre istedikleri, istedikleri görsele bağlı organizasyonlar hazırlıyorum.
Servis yapmak bize düştü. Evet vallahi hocam. Sunucumuzda.
Çok iyi. Hem iki tane sanırım çocuğun var.
Evet, iki tane de bebeğim var.
Hem onları koşuşturuyorsun, hem burada kahvaltı salonuna koşuşturuyor, hem de
<laughs> Evet.
Bugün Şükran Hanım'a biz hizmet ediyoruz.
organizasyon işi
Evet.
O müşterilerine hizmet
yapıyor.
<laughs> Teşekkürler.
ediyordu. Lütfen buyurun.
Şükran Hanım'ın kardeşi ne de uzatalım, mikrofonu takalım, sen konuş.
Piş, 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 hayır.
Valla zaten tekrardan hoş geldiniz dediği gibi teşekkür ederiz bulunduğunuz için. Şükran, Şükran zaten anlattı genel anlamda kahvaltının neler olduğunu.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada e, süt ürünleri hariç hepsini biz yapıyoruz. Kendi burada.
Süt ürünlerini de dışarıda yaptırıyoruz.
Evet.
Ya devamlı aldığımız bir yer var.
Yani kaymak, tereyağı ve peynir çeşitleri devamlı aldığımız bir yerden alıyoruz. Geri kalan her şey zeytine kadar biz kendimiz yapıyoruz. Kendimiz zeytini, çikolatayı <laughs> yapacak kadar şey daha ilerlemedik ama zamanla o da olur diye düşünüyorum.
Ay, çikolatayı da es geçmeyelim, o da. <laughs> Aynen. İnşallah.
<laughs>
Yani diğer ekolojik ürünlerin yanında çikolatanın lafı bile olmaz.
Kesinlikle.
Çok güzel ürünler yapılmış.
Evet.
Yani çikolata da
Gerçekten.
Zaten e, bunu bu çikolata olayını böyle haftadan hafta değiştiriyoruz.
yapılmasın.
Bir hafta bırakmıyoruz, bir hafta
Aynen.
Evet.
bırakıyoruz. O da isteğe göre oluyor zaten.
Ama inanın bu kadar çok güzel böyle bitkisel ürünün ya da süt e, kökenli ürünün yanında çikolatayı insan yemek bile istemez yani.
Rağbet gördükçe çıkartıyoruz.
Evet, yani o son olarak çayla beraber.
Çünkü ama görsel olarak da çok hoş.
Onu genelde zaten çocuklu aileler tercih ediyor.
İyi bir süsleme yapmışsınız.
Aynen.
Kahvaltı şeyiniz, ambiyansınız çok güzel.
Evet, bayıldım. Bu neyli?
Çok teşekkür ederiz.
Sanki içinde çikolata varmış gibi.
Bu pişi. Yok, bu sade pişi.
Yok, onlar sade.
Oh, çok güzel.
Susamlı pişi.
Onu biraz önce şey mi açtı? Aylin Hanım mı açtı?
Bunu mu?
Yok, hayır.
Yok, bu
Açmadı değil mi?
İçeride yağda kızartma oluyor.
mutfakta açılıyor, içeride açılıyor. Evet.
Mutfakta.
Dış ses. Olay benim hep e, şey açışıma geliyor. Yufka açışıma, gözleme açışıma. Niye böyle oluyor?
Aylin Hanım'ın açmış olduğu şeyi göremedik. Biz acaba o e, şey mi olacak?
Çöp.
Yani masaya gelirse biz bakarız diye mi bırakıldı?
Abla dedi ki ziyan oldu dedi. <laughs> Ablaya dedim ki aç dedim onu, dedi yok ziyan oldu çöp. <laughs>
Evet, <laughs> biraz öyle olmuş.
Aylin Hanım'ın açtığı gözleme biraz ortaları delik olduğu için içine malzeme koyamadık.
Tebrik edilmesi lazım. Biraz üzerinde
Koyamadık. <laughs>
İçine
oradaki teyzemiz biraz oynayacak ablamız, değil mi? Tamam, ablamız oynamadan evet.
kesinlikle onun ortasını doldurmamız lazım. Çünkü malzeme bırakılmayacak.
O şekliyle gelirse bizim kahvaltı şeyimiz gider.
Olabilir.
Şey sormak istiyorum.
<laughs>
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
iki bin birden beri.
Ee, yani iki bin birden beri burada bu işletmeyi.
Bu, bu işletmeyle uğraşıyoruz iki bin birden beri. Ee, ilk zaten burası açıldı. Enik. Bu kahvaltı salonuydu. Bizden sonra işte hani insanlar kahvaltı salonu açmak için böyle uğraştılar. Kahvaltı açtılar. Kimileri tuttu, kimileri tutmadı böyle. Biz sürekli kaldık ama çok şükür.
Evet.
Ee, yani bu işi yapmak gerçekten hiç kolay değil. Sürekli güler yüz, sürekli böyle hani yapmak zorundasınız. E, esnaf olmak da çok zor gerçekten. Aylin Hanım.
Devamlı bir çeşit e, değişikliği.
Evet. Şimdi bir de sürekli aynı şeyleri b- bırakmıyoruz mesela.
Sürekli aynı şeyler olmuyor.
Haftadan haftaya değiştirmeye çalışıyoruz ki hani bir e, artımız olsun diğerlerinden.
Evet.
Hani hep aynı şekilde tek, tek düze gitmeyelim diye.
Devamlı aynı ürünü sunmuyoruz.
Evet, bu da çok iyi.
Evet.
Sürekli bir gelişme halinde, sürekli bir çeşitlilik.
Evet, kesinlikle. Fa- sürekli bir çeşit atmak istiyoruz yani.
Evet. Yani müşteri memnuniyetini sürekli yüksekte tutmaya çalışıyorsun.
Kesinlikle. A- aynen öyle.
Bu da çok iyi.
Aynen öyle.
Bu da çok iyi.
Peki buranın ilk yani burada ilk kahvaltı salonu açanlardan birisiniz değil mi?
İlk açanlardan değil, ilk biziz.
Aynen.
Hayır, tamam.
Hı hı. Bizden sonra bütün kahvaltı salonları açıldı. İşte dediğim gibi daha öncesinde daha çok vardı. kırka yakın kahvaltı salonu vardı. Ama hani bu pandemi şu bu derken çok fazla dayanamadılar.
Evet, çoğu kahvaltı salonu kapandı.
Çoğu kapandı. Şu an altı yedi tane mi var?
Sanırım o kadar var.
Maksimum on yokuz yani.
Aynen.
on tane kahvaltı.
Açılış hikayesini biriniz anlatsın.
Evet. <laughs>
Hanginiz daha iyi anlatır?
Şükran, Şükran Hanım daha iyi anlatır.
Bizim burası zaten bir tane çitlenbik ağacımız var. Ee, yol kenarında. Oradan adını aldı. Annem e, ilk baş orada şeyde çitlenbiğin dibinde açıyordu. Bir tane masası vardı. Açkı masası. Bir de sacımız vardı. Ben beş yaşındaydım. Hiç unutmam. Ablam yedi yaşındaydı. Ee, daha sonra annem işte üç gün açıyorsa dört gün kapatıyordu. dört gün açıyorsa üç gün kapatıyordu. Bu şekilde ilerliyorduk. Ondan sonra yol ortasında çok e, görüntü kirliliği oluyor diye e, belediye başkanımız dedi ki ya kaldırın dedi. Burada dedi görüntü kirliliği oluyor ya düzgün bir şey yapın dedi. O bize vesile oldu. Allah razı olsun. Daha sonrasında babam işte onun e, sözüyle eline tahtayı çekici aldı. Ufak bir şey yaptı annem için.
O gözleme yaptığımız yer değil mi?
Evet,
Evet, evet.
Tamam.
evet. O ilk.
Bu ara bizi mutlaka izleyecektir. Belediye başkanımız eğer izleyecekse ona da sevgilerimizi gönderelim.
Kesinlikle.
Evet,
Evet.
Mustafa
Mustafa
sağ olsun.
Karabey çok kıymetli bir insandı.
Karagülmez. Kesinlikle.
Evet, çok kıymetli bir insandı.
Teşekkür ederiz ona da.
Ee, bu işlere de vesile olmuş birisi.
Aynen.
Ha, kaynakların bu hale gelmesine
Evet.
Aynen.
Kesinlikle hakkını ödeyemeyiz hocam.
vesile olmuş bir arkadaşım.
Annemin çabası varsa bir yandan da onun şeyiyle yani
Evet.
Çok iyi ya.
iler, e, sözüyle ilerledi.
O zaman annenizin de bir girişimcilik ruhu var.
Tabii Tabii
Evet.
Size geçen.
annem bayağı var.
Kızında da yok mu? İki çocuk, organizasyon, kahvaltı salonu.
<laughs> Evet.
Daha ne ararsın ki yani?
Bravo. Evet.
Aynen.
Yani kadınımızın elinin değdiği her şey güzelleşiyor.
Aynen. Sağ olun, teşekkürler. İşte o şekilde gözleme açtığımız yerden başladık.
Kesinlikle öyle.
Yavaş yavaş e, elimize bütçe geçtikçe büyüttük dükkanımızı. Allah'ım yürü ya kulum dedi. Biz de o şekilde bur- buraya kadar geldik.
Şeye benziyor. Hindistan'daki bazı mekanlara benzemiyor mu? Yani o mesela o etnik şeyler. Bak şu görüntü benzemiyor mu?
Evet. Evet.
Benziyor.
Hindistan.
Ee, şey kendinizi biraz daha çok böyle
Evet. <laughs>
Daha farklı, otantik bir yapısı var.
yani modern bir ortamda değil de klasik, e, köy
Evet, salaş.
Evinizde mi?
içerisinde, evet, doğal, bozulmayan, hani böyle üzerinde çok oynanmamış
Bohem de diyebiliriz. Hafif, evet.
Evet.
e, bir yer olarak hissediyorsunuz. Bu da size güzel bir e, mekan hissi veriyor. Hani hoş bir.
Mekanımıza zaten çok usta ile değmedi. Genelde hep babam ve biz yaptık.
Aynen.
Evet, evet.
Aile olarak, ailemizle beraber, teyzemler olsun falan, hep onların yardımıyla yavaş yavaş orayı yaptık, burayı yaptık derken büyüdü çok şükür.
Ama çok güzel bir şey gerçekten. Yani
Çok usta eli değmedi buraya.
Yani mekana bundan sonra değmiş olan tek usta eli
Evet.
Evet.
ailenin eli, değil mi?
Evet.
Evet.
bu arada bir şey anlatmak
<laughs> Öyle olacak.
Yani şey, e, gözleme ustası.
istiyorum. Şükran arkadaşın çok tatlı bir oğlu var. Az önce benimle ilgileniyor zannettim böyle. Yanına gittim. Böyle kafamı okşayacak zannettim. Kafamı verdim. O da şey yapıyor. Meğersem kafanı çek televizyona bakacağım diyormuş. <laughs> Çocuk benimle alakası yok.
Evet.
Kendi kendime gelin güvey oldu.
E işle sürekli e, uğraştığımız için devamlı gelen giden mutfakta. Gözleme derken onları biraz ihmal ediyoruz.
İhmal ediyoruz.
Televizyon çok bağlı oldu. Aslında hiç istemediğim bir şey ama aynen
Ne yapacaksın mecburen?
Bir de şey var, Mete kahvaltıyı koştururken
mecbur kalınca izleniyor.
Bacağını kırmışsın. Mete kaldır bacağını.
bacağını da değil mi, ayağını kırdı.
Evet.
Kahvaltıyı bak bu kadar hızlı servis yapayım derken
Gözükmüyor değil mi?
Evet.
yani tam
Mete'nin
Bacaktan da oluyoruz yeri gelince.
biz evet.
<laughs>
bu adama yaptığı şey hasar mıydı? Ne hasarı?
Evet, yani Mete'nin kahvaltı hasarı bu.
E, sigortasını da yaptıralım o zaman da madem. <laughs>
Merdivenlerden inip çıkarken sağ olsun.
İnip çıkarken hızlı servis, zamanında düzenli ve güzel bir servis.
Kesinlikle.
Evet.
Korkudan korkudan gidemiyoruz.
Evet.
O yüzden burada kahvaltı yapacağız. Şimdi kesiyoruz birazdan. Ben diğer arkadaşlarımı çağıracağım. Yani kamera arkasında her zaman hadi gelin yemek yiyelim dediğimiz arkadaşlarımızı ben çok teşekkür ederim
Sürekli bize
Şey değil,
size.
işaret çakıyorlar.
biz teşekkür ederiz.
Yeter artık acıktık diyorlar.
<laughs>
Bu lezzetten biz de faydalanmak istiyoruz diyorlar ama onları bekledik, daha yemedik yani.
Evet.
Evet.
Bak buranın kedi.
Bak kedi bile atladı yani.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Biz teşekkür ederiz.
Söylemek istediğim bir şey var mı kahvaltı salonu ile ilgili?
Yok, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bura, buralara kadar geldiğiniz için. Böyle bir etkinlikte bulunduğumuz için biz de çok e, size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aynen.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun, ayağınıza sağlık.